Merhaba, ben Nisan. Bugün size kendi müzik yolculuğumu anlatacağım. Sanırım on beş yaşındaydım ilk defa ilk bestemi yaptığımda ve ilk bestemin e, çalındığında e, piyanoda bir beste yapmıştım. E, bu e, deneyimlerle birlikte İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde kompozisyon okumaya başladım. Ben e, okulda e, bir çalışma odasında piyano çalışırken yan odada bir prova oluyordu. Şefe ihtiyaç olduğunu fark etmişler. Ama yani sadece provalar için, sadece e, yani öğrenmek için müziği. Ben o camı tıklattılar işte, Nisan kendin hani bir, bize bir yardım eder misin? Okey. Gittim. Ee, sonra şeye karar verildi. O yok, bizim kesinlikle konserde de şefe ihtiyacımız olacak. Sen bizi yönet. Okey. Konsere çıktık. Ben yönettim. İşte çeşitli insanlar varmış meğer o konserde. Hep derler ya, hep hazırlıklı ol, insanlar seni izleyebilir. O konser. <laughs> Benim ilk konserim. Hiçbir şey bilmediğim konser. Demişler ki işte benim bölüm başkanıma, Nisan gelsin bizde şeflik çalışsın demişler. Ben öyle gittim, işte konservatuvarda biraz şeflik çalıştım. Mimar Sinan e, Devlet Konservatuvarı'nda biraz ders almaya başladım e, Erdem Çöloğlu'ndan. E, ve çeşitli masterclasslara gittim. İşte Bilkent'te gittim, Hacettepe'de gittim, işte Antalya'da gittim vesaire. E, ondan sonra da New York'ta gittim asıl bir tanesine. E, o New York'ta gittiğim yerde City University of New York'tu. iki bin on üçte gittim. Yepyeni modern bir müzik vardı. Çağdaş bir müzik. Onu yönettim. Sahneden indim. Ee, okulun hocası Nisan dedi, gel dedi. Burada yüksek lisans okumak ister misin? <laughs> Olur tabii. <laughs> Hayır demem tabii ki. <laughs> Neyse, ben New York'u kazandım. Tabii param yok. <laughs> Gerçekten son bir ay falan. En son böyle benim hocalarım onu aradı, o onları aradı, onlar bunları aradı, bilmem ne falan, bir, bana bilet alındı. Bir de bana küçücük bir böyle bir ayımı, iki ayımı karşılayacak kadar bir e, para bulundu. Ondan sonra Eczacıbaşı bursunu kazandım ben. O beni biraz idare etti bir dönem. İkinci dönemde benim her şey bitti. <laughs> New York'tayım, param yok. Ee, okuldan biraz bursum var ama yani öyle çok bursum yok. Beni tanımıyorlar ki daha hani. Zaten ben de orkestra şefliğine daha yeni başlamış bir insanım. Hani tabii ki okey yeteneklisin bilmem ne ama yani daha dur bakalım yeni başlıyorsun. Kimse beni bilmiyor ki. Ee, Bir o zamanlar da Indiegogo vesaire onlar daha yeni başlamıştı. Ben bilmiyordum. Bir arkadaşım bana önerdi. Dedi ki e, bir tane web sitesi var. Oradan işte para toplanabiliyor. Sen bunu yapsana.
Merhaba, ben Nisan. Türkiye'nin üçüncü kadın orkestra şefi olmak istiyorum.
Google'da araştırdığımız zaman çıkan isimler İnci Özdil ve Sera Tokay. Onun üzerine merhaba ben Nisan, Türkiye'nin üçüncü kadın şefi olmak istiyorum çıktı. Çünkü ben gerçekten <laughs> bilmiyordum başka kimin olup olmadığını. Indiegogo olayı oldu ve benim planladığım e, miktarı ben yüzde yüz karşıladım Indiegogo'dan. Büyük bir başarı oldu. City University of New York bunu görmüş. Hemen beni çağırdılar. Ee, bana o sene şey yaptılar işte. Aa, seninle bir küçük bir documentary yapmak istiyoruz. Biz seni C U N Y Value programına seçtik. Buna da ne? İşte okulun tanıtımında gösterilecek isimler programını seçtik. Ee, seninle küçük bir işte belgesel türü bir şey yapmak istiyoruz. Olur mu? Bana iyilik yaptılar. Ee, ondan sonra ben e, U S C'yi kazandım. University of South Carolina. Ee, benim şu an müzik direktörü olduğum iki grup var. Bruch Oda Orkestrası Columbia, South Carolina'da ve Richmond Oratorio Topluluğu e, Richmond, Virginia'da. Bu ikisinin müzik direktörüyüm. İki orkestranın da asistan şefiyim. Aiken e, Senfoni Orkestrası şeyde e, South Carolina, Aiken, South Carolina'da ve Columbia Oda Orkestrası. Bu da yeni kurulan bir orkestra. Orkestra şefinin işi provaları hızlı ve efektif bir şekilde bitirmek ve ne kadar e, çok insana ne kadar kısa sürede ne kadar derince müzik öğretebiliyorsak o kadar iyiyiz. Bu. Çok fazla insan olduğu için bu kararı benim vermem. Ki yani seksen kişi karar vermeye çalışırsa aynı anda o iş çok uzayacak.
Merhaba, ben Nisan. Merhaba, ben Nisan. Merhaba, ben Nisan. Bugün size her gün dinlediğimiz şarkıları daha iyi nasıl dinleriz onu anlatacağım. Bunu anlatırken de Teoman'ın Paramparça şarkısını özetleyeceğim.
Benim YouTube'a başlamam da aslında biraz yanlışlıkla oldu. Ee, bir süre önce ben bir kültür sanat programı için bir teklif aldım. Ee, işte böyle bir videolar, benim müzik anlattığım bir videolar çekmek e, istediler. Bunu da şeyden görmüşler. Benim YouTube'da T iki sene öncesinden e, bir İngilizce bir videom var.
This will be, E flat will be more accented.
Ben de dedim ki okey, ben kendi kendime evde bir video çekeyim, demo videosu çekeyim. Hani bakayım olmuş mu, güzel ol, nasıl oluyor? Ben tek kamera karşısında konuşabiliyor muyum? Nasıl? Küçüktü, kısaydı. beş dak- beş dakikalık bir şeydi. Instagram'a yükledim. I G T V'yi yükledim. Sonra bir tane daha çektim. Sonra üç tane çektim I G T V'de.
Sürekli Twitter'dan bana şey geldi. Ee, lütfen YouTube'a yükle. Bizim Instagram'ımız yok. Lütfen YouTube'a yükle. Ben, benim de o sırada YouTube'la ilgim yok. Asıl benim en büyük amacım şuydu. Bence müzik dinlemek, klasik müzik dinlemek zor bir şey değil. Ve eğlenceli bir şey. Ve bunu herkes, benim aldığım heyecanı herkes almalı. Alabilmeli en azından eğer istiyorsa. Tabii benim YouTube videolarımın e, çok popüler olmasının sebeplerinden biri benim erişilebilir bir dil kullanmamdı. Evet, ama asıl hani bu YouTube'daki ve Twitter'daki büyük paylaşımların sebebi bence e, daha e, hali hazırda daha fazla e, takipçisi olan insanların da paylaşması oldu. Mesela hatırlıyorum ilk ilk paylaşanlardan biri Yekta Kopan'dı. Ondan sonra çok fazla insan e, farkına vardı. E, Cem Yılmaz retweet ediyor. <laughs> E, çok teşekkürler. E, ondan sonra bayağı bir e, insan e, farkına vardı. Yalan söylemeyeceğim. Erkek egemen e, bir sektörde kadın olarak var olmak zor. Ben aslında bunun ne kadar zor olduğunu yakın bir zamana kadar çok da anlamamışım. Yani okuldayken gene korunuyormuşuz. Okul, okul korunaklı bir yer, okul bir e, balon. E, ne kadar aslında e, sana şeyler söyleseler de yani atıyorum işte erkek gibi yönet vesaire falan gibi saçma e, yorumlar gelse de arada sırada yine de çok korunaklı bir yer. Çünkü yine de sana bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Gerçek dünya öyle değil. Audisyonlarda insanların aradığı kriterler var ve bazen bu kriterler e, hani söylenmiyor ama e, cinsiyet e, ve e, ya da işte yarışmalar oluyor. Kazananların hepsi aynı cinsiyette. İşte başvuranların hepsi <laughs> aynı cinsiyette falan. Çok e, çok azız. Bazı kadın orkestra şeflerinde e, maskülenite var. E, maskülen görünüş var. E, tabii ki bana düşmez kimin nasıl giyinmesi gerektiği, nasıl e, ne şekilde stilini e, kullanması gerektiği. Ama ben öyle değilim. Ben erkeğe benzemiyorum. E, kadına benziyorum ve feminenim ve işte kısayım ve e, e, inceyim. Haliyle yani çok uzun süredir geleneksel olarak orkestraların gördüğü imajdan farklıyım. En en ilk hatıralarımdan biri benim orkestra şefliğine başladığım zaman. Ee, bir orkestra şefi E, beni bir e, büyük bir şehirdeki, Avrupa'daki büyük bir şehirdeki orkestrasına asistan olarak davet etti. Ben o sırada daha master'da yeniyim. Ee, ben de e, onunla e, romantik bir ilişki kurmak istemediğimi söyledim. O, o da bana dedi ki, o zaman seni neden davet edeyim ki? Senin benim öğrencilerimden e, ne farkın var ki? Sen daha iyi değilsin <laughs> dedi. Çok bu, bu benim için bir ilkti. Daha önce hiç olmamıştı ve bana çok çok ağır geldi. Saatlerce annemle konuştuğumu hatırlıyorum <laughs> telefonda. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım daha önce. Niyetleri önceden anlamaya, daha önceden anlamaya başlamaya başladım. <laughs> Yine çok iyi değilim. Ben çok e, şeyim, iyi niyetliyim. <laughs>
I am the fiery life of the essence of God.
Son yüzyıldaki en büyük değişiklik e, klasik müzikte kadınların varlığı. Ondan önce kadınlar yoktu. Dengeyi değiştirdik. E, bundan sonra da başka devrimsel şeyler eminim yapacağız yavaş yavaş. Uzun lafın kısası, Türkiye'de de dünyada da kadın şefler yeterince değil. Tabii ki sayılı. Ee, biz yüzde ondan daha azız. Maalesef Türkiye'nin sayılı kadın şeflerinden biriyim. Ama umarım yani özellikle gelen yeni nesille birlikte çok daha fazla çoğalacağız, çok daha fazla görünür olacağız.